Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size birinden bahsetmek istiyorum. Perikiz Nadia. Arkadaşlar bu kızın benim kuzenime ve benimle alaya geçmesinden ben de sinirlendim. Kavga çıktı. Ona ENG rapor atarsanız çok mutlu olurum. Kimse benim kardeşim gibi kuzenimle dalga geçemez. Hatta Senam'la dalga geçemez. Arkadaşlarımla dalga geçemez. Hatta bakın yani Zeynep hesabını çalacaktı. Google hesabına girdi hatta. SS'leri attı Google hesabını. İnanmadı. Kendisi ateşe kendini atmayı çok seviyor galiba. Cehenneme aşık yani. Şimdi benim bu video atamayacağımı sanıyor. İstersem çok güzel bir şekilde atarım. Ben ciddiyim. Kimse bu ciddiyetimi bozamaz. O barışmak isteyene kadar da ben bu videoyu bir dakika silerim. Siz az önceki pat sesini ne olduğunu anladınız. Kapak sesi yani kapak işareti yaptım. O yüzden bence kendisini bir ciddiye alsın, bir toparlansın, o beynini bir toplasın, bir ayarlasın. Ayarına baksın, bir yerleri kalkacak bunun. Saygıyla konuşuyorum. Bu kız bir ara ya banlanır, ya hesabını çalarlar, ya da başka bir şey yaparlar. Ben az önce Esra'ya ses kaydı attım. Kankası onun hacker. Bakın Esra'nın kankası hacker. Dedim ki git bu kızın haddini bildirin. Ben yoksa hiç, hiç kimseyle konuşmayacağım. Bunu yaparsan sana VIP alacağım dedim. Kızdan cevap bekliyorum. Yemin ederim ki o ses kayıtlarını size dinletiyorum. Bir dakika bekle. Hemen dinletiyorum. Dur. Dinletiyorum. Duyan duysun, duymayan duymasın.
Esila bana yardım eder misin? Bir kavga çıktı da.
Ses çok az geliyor. Dur.
Olabilir mi? Ben videodan sonra sana...
Bak.
Esila bana yardım eder misin? Bir kavga çıktı da. Ben bir plan uyguladım. Videodayım şu anda. Bana bir yardımın dokunabilir mi? Ben videodan sonra sana kuzeninle tanışmayı çok isterim. Bak sen ne diyor ki? Kuzeninle tanışmayı çok isterim. Sinirlendim ben şu an. Bir sinirlendim. Ben şimdi buna bir bela okuyacağım. O yüzden sen bir gel oyna. Ya da sen o benim yapacağım planı uygula. Çünkü birazcık şey.
Sinirliyim. Cidden sinirliyim. Sen bana yardım eder misin? Hatta Samet kankam var ya hani hacker. Ona söyler misin bu kızı? Kızın nickini sana atarım. Peki kız şu an kaçıyor. Ama lütfen sen onu bir Samet'e söyler misin? Allah'ını seversen gitsin şunun hesabını alsın ha. Kız zorlaştırdık. Seninle alakalı konuştuğu için ben şimdi ateşim çıkacak ama sinirlendim bak. Sen bunu bir Samet'e söyle. Sonra benden ne istersen onu yaparım ben. Tamam mı?
Duydunuz. Çok iyi duydunuz. Ben bu konuda ciddiyim demiştim. Aha da tüm ses kayıtları hepsi burada. Gördünüz siz. Herkes duydu, anladı. Şimdi bir yapacağımı hiçbir şekilde bilmiyorum. Bu videoyu atacağımı hiçbir şekilde bilmiyorum ama atacağım. Ve açıklamaya da yazı yazacağım. Neyse, hepinizi çok seviyorum. O kız da umarım dersini almıştır. Sizi çok seviyorum. Aa, biri arıyor.